İyi akşamlar. Az önceki kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Merak ettiğim konulardan bir tanesi. FETÖ'deki açılan davalarda telefon dinleme davalarının biliyoruz ki çoğu beyin dinleme davası ve beyin dalgası bozma cihazlarıyla alakalı olan konular. Bilmiyorum. Hani her ne kadar telefonla alakalıysa da telefon neticede beynimize en yakın tuttuğumuz bir cihaz. Ve şöyle söylemek istiyorum. Konudaki zafer ve başarı, konudan çıkan zaferler ve başarılar, bu cihazlar kimin elinde ve o günden bugüne beynimiz kimler tarafından bu hale getirildi? Hala açtıkları dükkanların hoparlör sistemlerine mi bağlıyorlar? Ve İstanbul içerisinde kurup İstanbul'u yönettikleri Arap Baharı projeleriyle hala daha Ukrayna'dan ve İstanbul Kapalı Çarşı Çuhacıhan'dan yönettikleri sistem ve Samatya'daki restorandan yönettikleri sistem ve karşılarına koydukları kuyumcular ve ülkeleri bir araya alıp hala daha savaştıkları enerji beden çarları, işte kapanan okulların FETÖ adıyla kapanması, açılırken Türk okulları olarak açılması, kapanırken FETÖ okulları olarak kapanması, İstanbul içerisinde kuyumcu ustasıyım. Ustam Ermenistan asıllı, Türkiye'de yetişmiş, işte dinini, ailesini ona göre yaşayan insanlardan. Kendi piyasamda da, kendi çalıştığım piyasayla da aram açıldı. Yani çok iyi değildi. Zaten bu olaylara sokmaları için beni ve ailemi ve arkadaşlarımı ya iş dünyasından, hayatından kopartıp işte o Gülen cemaatinden, bu Gülen cemaatinden, o senin yanında çalışmış, bu senin yanında çalışmış diyerek önceden birliktelik kurup işte beni içlerinden işte yok çok kızla çıkıyorsun, yok bilmem ne yapıyorsun, parayı savuruyorsun, har vurup harman savuruyorsun. İşte biz daha dini bütün insanlar bir arada çalışacağız deyip beni aralarından çıkarttıkları, daha sonra çıkartmayıp da Arap Baharı oyunlarına kattıkları ve daha sonra işte Gülen cemaatinin FETÖ'ye dönüşmesi, Türk okullarının FETÖ okulları olarak kapatılması, yani bir söz var. Bana bir kelime öğretenin 40 yıl kölesi olurum diye. Yani bu kadar isim değiştirerek gelen okulları isim değiştirerek başka bir şekilde çalıştırılamaz mıydı? Türk okulları olarak devam edemez miydi? Bir kelimeyle Yeri geliyor savaş kazanıyorsun. Bir kelimeyle yeri geliyor savaş kaybediyorsun. Düşün ne kadar okul var işin içerisinde. Ve bunun üzerinden kurdukları o dönemki işte şey ittifakı var. İktidar ittifakı. İktidara karşı kurulan ittifak. Ve bunda kullandıkları azınlık hakları var. İşte Avrupa'dan, Amerika'dan aldıkları azınlık hakları var. İktidara karşı kullandıkları ve oluşturulan bir lobileri var. Sizi de kullanıp içlerine katıp da kötüledikleri, birlikte her iki tarafında sizi bir oyuncu olarak sundukları, yani beni ve kendimi ve ailemi, şahsım ve ailemi, kimliğimizi ikizleyip de kullandıkları bir lobileri var. Ve bu lobiler üzerinden çevirdikleri işleri var. Ve bunların üzerinden sürdürdükleri oyunlar var. Ve kendi birlikteliklerindeki kendilerinin zafer olarak çoğunun gördüğü 15 Temmuz Arap Baharı'nın değiştirilmiş ismi ve işte ve durmadı ve devam etti. Ve olaylardan sonra işte her kesim farklı televizyon kanalı izliyor işin açıkçası. Hiç kimse diğer televizyon kanallarını izlemiyor. İzleyenler de bir şekilde diğerleriyle konuşmuyorlar. Türkiye'deki sorunlardan, problemlerden bir tanesi de bu. Çünkü bir kanalı açıyorsun, 15 Temmuz zaferdir deyip sadece iktidar yalakalığı yapıyor. Bir tanesi 15 Temmuz zaferdir ama bunlar bunlar var deyip işte insanların yanında oluyor. Bir taraf var çıkıyor işte bu haber böyledir deyip farklı farklı konuların içerisine giriyor. Ama bölgesel coğrafi olarak baktığımız zaman olaya, coğrafi olarak ele aldığımız zaman konuyu, siz işte kapalı çarşıdaki gayrimüslim ustaları bu şekilde aldınız içinize ve bir lobi oluşturdunuz. Gittiniz Ukrayna'da kurdunuz, gittiniz işte Polonya'da kurdunuz, gittiniz işte Almanya'da kurdunuz bu lobileri ve bunu tutarak da devam ettiniz. Ve ondan sonra Karabağ olayı oldu ve ondan sonra farklı olaylar oldu çevrede, çevre ülke siyasetinde. Ve ondan sonra bizim Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak kendi içimizdeki yaşantımızı bozdunuz.
Ailesel yaşantımızı bozdunuz. Arkadaşlarımızla sohbetimizi bozdunuz ve bu FETÖ'den kalma bu cihazlarla eğlenmeye devam ettiniz. Beynimize sinyaller, sesler göndererek. Bu olaylardan yaşadığım sıkıntıları, yani nereden baksan 7-8 ülkeye gittim. Sistem üzerine sistem kuruldu. Ve bu Arap analığından her şeyimiz Arap oldu. Etimize kadar kimlik olarak değiştiğini fark ettik. Etimizin bile kimlik olarak değiştiğini etimize dokunduğumuz zaman fark ettik. Dokunmadan da fark ettik kimi zaman. Evliyalık adı altında hayatımızdaki kelimeler, sözler terse alınarak çevremizde ve etrafımızda hiç hoş karşılanmayacak olaylar yaşadık ve hala daha yaşıyoruz. Ve Budizm, Hristiyanlık, işte Musevilik ve diğer dinler ve inanışlar böyle bir karıştı. İyi yönde karıştığını kendim adıma söyleyemiyorum. Çünkü sıkıntılar zinciri ve birbirinden kopamayan sıkıntılar zinciri.